Merhaba sevgili dostlarım. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Bugün sizlere anlatacağım masal Maymuncuk ile Civcivin Sihirli Çiçeği. Bir varmış, bir yokmuş. Ormanın en berrak sabahında gün ışığı yaprakların arasından süzülürken iki sevimli dost uyanmış. Maymuncuk ve Civciv. Civciv ormanın sessiz köşesinde gezerken toprağın üzerinde parlayan eski bir parşömen bulmuş. Üzerinde şöyle yazıyormuş. Sihirli çiçek yalnızca gerçek dostluğun ışığıyla açar. Yol boyunca karşına çıkan bilmeceleri çöz, kalbinin ışığını bana getir. İki dost büyük bir merak ve sevinçle yola koyulmuş. İlk olarak fısıldayan dereye gelmişler. Sular hafifçe şırıldarken bir ses onlara ulaşmış. Beni göremezsiniz ama kalbinizde hep varım. Paylaştıkça çoğalırım, sakladıkça kaybolurum. Ben neyim? Demiş. Civciv başını eğmiş, düşünmüş ve neşeyle kanatlarını çırpmış. Sevgi demiş. Derenin suları bir kahkaha gibi dalgalanmış ve önlerinde ışıl ışıl bir köprü belirmiş. Yollarına devam eden dostlar bu kez ışıldayan mağaranın önüne gelmişler. Kapısı koca taşlarla örtülüymüş ve içeriden yankılanan bir ses varmış. Ne kadar çok verirsen o kadar büyürüm. Ne kadar saklarsan o kadar küçülürüm. Ben neyim? Demiş. Maymuncuk derin bir nefes almış ve gülümseyerek cevaplamış. Mutluluk demiş. Taşlar usulca kaybolmuş, mağara altın renkli bir ışıkla parlamış ve içerideki yol aydınlanmış. Sonunda dostlar Gölgeler Vadisi'ne ulaşmışlar.
Vadinin ortasında küçük, solgun bir çiçek duruyormuş. Çiçek hafif bir rüzgar gibi fısıldamış. Beni uyandırmak için kalbinizdeki en saf dileği söyleyin demiş. İki dost yan yana durmuş, kalplerinden gelen sözleri söylemişler. Dostluğumuz hiç bitmesin, sevgimiz hep büyüsün demişler. O anda çiçek bir anda parlamış, yaprakları açılmış ve etrafa tatlı bir koku yayılmış. Çiçek onlara seslenmiş. Bilmeceleri çözmek cesaretinizi gösterdi. Ama asıl sihir kalplerinizdeydi. Gerçek sihir paylaşmakta ve birlikte yürümekte saklıdır demiş. Mutlulukla vadiden ayrılan maymuncuk ve civciv tanıdık patikalardan yürüyerek yuvalarına dönmüşler. Evlerinin önünde durup gün boyu yaşadıkları macerayı düşünmüş, birbirlerine gülümsemişler. İçeri girip yumuşacık yataklarına uzanmışlar. Gökyüzünde yıldızlar parıldarken rüzgar usulca ninni söylemiş. Ve iki dost kalplerinde büyüyen dostluğun sıcaklığıyla, huzurla uykuya dalmışlar. Ve bu güzel masal da burada bitmiş.